Ben de öncelikle e, gerek Azerbaycan'daki gerekse buradaki televizyon stüdyosundaki dostlarımı e, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. E, Hocalı'da hayatını kaybeden kardeşlerime Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Her ne kadar yirmi bir yıllık bir dönem geçmiş olsa da bu acılar hala içimizde taze, tazeliğini koruyor. Her geçen gün içimizde acılar büyüyor. Gerçekten e, Sayın Kabakçı ve Sayın Caferov ifade ettiler. E, bu coğrafya acılarla bezenmiş bir coğrafya. Pek çok acılar gördük. Pek çok facialarla, katliamlarla karşı karşıya kaldık. En yakınlarından yaşadığımız, belki de yirminci yüzyılın en büyük facialarının birisi Hocalı katliamı. Ben tıp doktoruyum. Yaklaşık yirmi dokuz yıldır her türlü kanlı, efendim problemli görüntülere bakmaya birazcık daha aşina birisiyim. Ama Hocalı ile ilgili katliamın görüntülerine baktığım zaman gözleri oyulmuş, kulakları koparılmış, hamile kadınların karnı yarılmış görüntülere baktığım zaman gerçekten başımı bir başka yöre, e, yönte, e, yöne yönlendirmek zorunda kalıyorum. Çünkü o acılara dayanmak hakikaten çok mümkün değil. E, ama şöyle bir şey var. Hem Azerbaycan hem Türkiye yirmi bir yıl öncesine göre gerçekten çok güçlü. Türkiye bölgesinin ve dünyanın yükselen bir yıldızı. Azerbaycan Güney Kafkasya'nın yükselen bir yıldızı. Azerbaycan şu anda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin geçici üyesi. Türkiye iki yıl önce bu komisyonun üyesiydi ve her iki ülkenin de nüfuzunun çok arttığını görüyoruz. Türk dünyası bu konuya daha fazla duyarlı. Ama değerli konuşan kardeşim, Hocalı katliamında yakınını kaybeden kardeşim ve diğer kardeşlerim de çok iyi bilecektir ki biz bu faciayı dünyaya daha fazla duyurmak durumundayız. Kaldı ki bu faciayı yaşatanlar hala kendileri itiraf etmişler. Yani bugün Ermenistan'ın Cumhurbaşkanı konumunda olan zamanın komutanı Sarkisyan bu konuyu itiraf etmiştir. Batı medyası bu görüntüleri çekmiştir. Belki Hocalı'ya benzer başka hadiseler de orada yaşandı. Belki bizim bilmediğimiz başka katliamlar da yaşandı. Tanıkları var. Ama Hocalı niye daha fazla gündemde? Çünkü Hocalı hadise olduktan bir iki gün sonra Batı medyasının da gelip orada fotoğraflarla, görüntülerle, videolarla olayı kayıt altına alması ve bütün dünya medyası tarafından izlenmesi sebebiyle bütün dünyanın bildiği ama görmezliğe geldiği bir katliam. Bizim bunu çok iyi duyurmamız lazım. Medya iletişim kaynaklarını duyurmamız lazım. Sadece haber kanalları da değil, artık iletişim dünyasındayız. Bizim sosyal medya vasıtasıyla internetin etkisini, gücünü kullanarak, bizim kendi iletişim kanallarımızı e, kullanarak bunu çok iyi başarabileceğimiz kanaatindeyim. Bakın, yakında yaşanan, herkesin bildiği bir hadise var.
Amerika'da Beyaz Saray'ın bir internet sitesi var. We the People diye bir site. Orada e, Amerika yönetimi şöyle bir şeyi taahhüt altına almış. Beyaz Saray'da herhangi bir konu, yani halkın çözülmesini istediği bir problemle ilgili imza kampanyası açılırsa ve otuz gün içerisinde yüz binin üzerinde imza toplanırsa o imza ile ilgili, o konuyla ilgili Beyaz Saray yönetiminin açıklama yapması e, taahhüt altına alınmış. Burada e, yirmi altı Ocak'ta Azerbaycanlı kardeşlerimiz, Azeriler, Azer, Amerikalılar ve Azerbaycan, Amerika'daki Azerbaycan dostları ağına mensup e, kişiler, e, kardeşlerimiz doksanlı yılların en e, vahşi olaylarından birisi olan Hocalı katliamında hayatını kaybedenler anılacak diye bir dilekçe yazdılar yirmi altı Ocak'ta ve dün öğlen itibariyle yüz on beş bin beş yüz altmış altı e, kardeşimiz orada bu konuya duyarlı olan ve Amerikalılar imza attılar. Ve bununla ilgili tabii Beyaz Saray yönetiminin bir açıklama yapması bekleniyor. Bakınız, bu bizim gücümüzü gösteriyor. yirmi altı Ocak'ta başlanıyor ve on beş Şubat'ta, yani daha bir aylık süre bile dolmadan yüz on beş bin beş yüz altmış altı imza toplanıyor. Geçen yıl çok iyi hatırlayacaksınız. İstanbul'da, Taksim'de, e, Ankara'da mitingler yapıldı, yürüyüşler yapıldı. Pek çok belediyemiz Hocalı katliamını anan parklar yaptılar. Büyük üniversitelerimizde ve birçoğuna ben e, katıldım, sempozyumlar yapıldı. Türkiye'nin dört bir tarafında. Bizzat Dışişleri Bakanlığı'nın e, bünyesinde bir Hocalı katliamını anma ile ilgili bir sergi e, açıldı. Orada Dışişleri Bakanımızın eşi katıldı bizzat, Sare Davutoğlu hanımefendi. E, üst düzey yetkililer katıldı. E, Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşarı, e, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı katıldı. Bizler milletvekili olarak katıldık. Azerbaycan'dan Milli Meclis'ten milletvekilleri katıldı. Türkiye'de seksen iki bin camide yirmi dört Şubat iki bin on iki'de hutbe okundu ve orada Hocalı katliamında hayatını kaybeden kardeşlerimiz rahmetle anıldı. Bütün bunlar aslında farkındalığı çok ciddi ölçüde artırdı. Gerçekten benden önce görev yapan gerek Sayın Haluk İpek ki Genel Başkan Yardımcımızdır, gerekse Mustafa Kabakçı şu anda Meclis İdare Amirimiz çok güzel çalışmalar yaptılar. Bizler de onların bıraktığı bayrağı aynı şekilde devam ettiriyoruz. Ama bu yeter mi? Yetmez. Sadece Türkiye ve Azerbaycan'da yaşayan kardeşlerimizin bu konuya duyarlı olması yeterli duyarlılığı ortaya koymaz. Özbekistan, Türkmenistan, diğer Kazakistan'daki kardeşlerimizin de bu konuya duyarlılığının mutlaka olduğunu ifade etmemiz lazım. Kültür coğrafyamızdaki her bir birey, devlet adamlı bu konuya duyarlı olursa zannediyorum bütün dünyada bunu anlayacaktır. Ama bizim haber kanallarında daha fazla yer edinmemiz lazım. Daha fazla duyurmamız lazım. Hatta sadece bununla da değil, Dağlık Karabağ bölgesinin esaretten kurtulmasını da sağlamamız lazım. Çünkü biliyoruz ki bir milyon üzerindeki Azerbaycanlı kardeşlerimiz kaçkın ve göçkün olarak Azerbaycan'da yaşıyor. Onlar o toprakları özlüyorlar. Yani biz Hocalı katliamını Hocalı'da da anabilmeliyiz. Orada hayatını kaybeden kardeşlerimizin mezarına gidip onların mezarında Fatiha okuyabilmeliyiz, çiçek koyabilmeliyiz. O mezarları sulayabilmeliyiz. Biz bunun e, özlemini çekiyoruz. Bunun için Dağlık Karabağ'ın e, esaretten kurtulması, Hocalı katliamında hayatını kaybeden kardeşlerimizin bütün dünya tarafından, dünyadaki bütün sivil toplum örgütleri tarafından bilinmesi, tanınması, karar verici mekanizmaların bu konuyla daha fazla duyarlı olması için çok gayret sarf etmemiz gerekiyor. Beraberce hem Türkiye hem Azerbaycan Milli Meclisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konuda zaten çalışıyor ama bu çalışmalara bizim diğer unsurları da mutlaka katmamız lazım. Bağımsız olan ve insafı, vicdanı olan dünyada e, Türkiye ve Azerbaycan dışındaki e, dünya vatandaşlarının da bu konuya duyarlı olmasını, duyarlılığını artırması noktasında çok çalışmamız gerekiyor. Sadece Türkiye ve Azerbaycan medyası da değil, bütün dünya medyasında Hocalı'da yaşanan yirminci yüzyılın en büyük katliamlarından birisi olan Hocalı katliamının mutlaka duyurulmasını sağlamamız, temin etmemiz gerekiyor. Yeterli bulmuyoruz. Ay, yeterli bulmuyoruz. Daha da artırılması gerekiyor. Bununla ilgili bir biz Türkiye-Azerbaycan Dostluk Grubu ve etkili, yetkili milletvekilleri ve e, bürokratlar olarak da çalışacağız. Çalışmamız lazım. Bu gayreti arttırmamız gerekiyor.